Turdayım.
Bazen. E, müthiş şekilde bitti şu anda sıralama. Tabii son turları bitiren isimleri göreceğiz. Yavaş yavaş klasmanda oluşuyor.
Hı hı. İlk üç bitirmiş durumda, o yüzden bir sıkıntı ol-, yani Hakan Ottaş'tan bir şu an aslında son sektöre gelmiş durumda son virajda.
Anıl
Bir sürpriz olmazsa.
O kadar yakın ki ama mücadele.
Evet.
Hakikaten hani bir virajı biraz daha iyi dönmek sıralamayı değiştirebilir. Hakan Ottaş geldi, ilk sırayı aldı.
Ve
Oo, süper.
Cem bravo, iyi yakaladın. bir sıfır iki dört dokuz.
<laughs>
Yüzde iki saniyeyle Anıl Tüken'i geçti Hakan Ottaş. Ulaş Özyıldırım üç, üçüncü sıraya düştü. Yüzde üç saniyede üç pilot var. Pole pozisyonunda Anıl Tüken yanında ve ışıklar söndü. Evet, kalkış normalden biraz daha yavaş oldu. Kuru zemine göre Hakan Ottaş dışarıdan geliyor. Anıl Tüken içeride. Hakan yerini koruyacak gibi. Anıl değmedi rakibine. Ulaş Özyıldırım galiba dışarıya taştı. Anıl Tüken şu anda ilk sırayı aldı. Hakan Red Bull'la beraber atağa kalkmaya çalışıyor. İkinci viraj atak yapmak çok uygun bir yer. Yan yana geldiler. Williams'a karşı Red Bull Honda. Arkada da tam bir kardeş savaşı var. Red Bull'la Alpha Tauri'ye karşı karşıya. Anıl Tüken'le Hakan Ottaş. Harika başladı yarış. Yağmur altında Anıl Tüken daha iyi bir çekişi yakaladı ve şimdi yerini sağlamlaşmak üzere ama Hakan da pes etmiyor. Evet, Anıl şimdi daha rahattı. Can'la beraber Salih Eren üç ve dördüncü sırada. Onlar da
A new strategy is available on the M F D. Confirmed.
E, pist kurumuş gibi geliyor bana.
Koca Yiğit.
Ondan mı acaba pit stop geldi? Kusura bakma sözünü kestim ama kuru lastiğe geçiş mi var acaba diye bakacağım.
Yo yo estağfurullah. Keyif. Bakalım.
Red Bull'dan evet.
Evet, aynen öyle.
Ama iki Red Bull arka arkaya girdiği için maalesef ikinci Red Bull, e, beklemek zorunda kalacak, bir altı yedi saniye kaybedeceğini düşünüyorum.
Oo. Beklemek.
E, o biraz
Christian Horner yö-,
We'll be doing one more
tabii üzücü oldu.
Horner yönetemedi sanal Horner bizi.
stop today. One stop left in our strategy.
<laughs> Çift pit stop'u yapamadılar maalesef.
<laughs> Bugün yönetemedi.
Oyunda çift, çift pit stop olmuyor.
Evet.
The gap to the car behind is two point zero seconds. The car ahead is starting to create a gap. They're starting to pull away from us. Gap to teammate behind is thirty-five point one seconds.
Ulaş Özyıldırım da hayallerindeki cezayı aldı. üç saniye. <laughs> Şu anda
The gap behind us is zero point nine seconds.
Ve Rıdvan da üç saniye ceza aldı.
Rıdvan Sevi.
Gerçekten komiserler, e, bol bol, e, ceza dağıtıyorlar bu
The time last lap was a one minute six point one. They have a time
Cem, bu
akşam.
penalty of nine point zero.
bugünkü sanal komiserler sıfırcı hocalar gibi vallahi direkt yapıştırıyor.
Three seconds will be added to their time
Biraz daha konuşsak bize de ceza gelecek.
<laughs> Dedik. <laughs> Mert'e de bir ceza daha geldi. Biz de evet bence de çok şansımızı zorlamayalım. Bize de her an ceza gelebilir.
Fa- fazla konuşmayalım, makara yaptık diye bize de ceza gelmesin.
<laughs>
Anıl'la Hakan'ın farkı dört nokta sekiz saniye. Ulaş bir saniye geride. Umut yarım saniye. Salih Eren yine yarım saniye bandında. Rıdvan İpekçi de öndekileri yakaladı. Sonrasında Yiğitan, Rıdvan, Arda ve Kuzey ile beraber ilk onu tamamlamış vaziyetteyiz.
Tabii Anıl'ın da daha pite girmesine yaklaşık bir beş altı tur var. Çünkü on ikinci turda pite girdi. E daha on sekiz olmuş. En azından yirmi dörde belki bir tık daha az gideceği için yirmi iki veya yirmi üçüncü turda pite girebilir diye düşünüyorum.
You'll be on the softs. You've been awarded a time. The gap is less than a second. They're on old mediums. Their tyres are twelve laps old. The time last lap was a one six point zero. They have a time penalty of three point zero. Three seconds will be added to their time at the end of the race.
Anıl gerçekten, e, bu ekstra pit ve yumuşak lastikle geriden gelip yarışı kazanabilse ayrı bir başarı hikayesi olacak.
Kesinlikle bir yandan ilk üç gerçekten de bu stratejinin farkında olduğu için galiba hiç asla bir at- atak görmüyoruz farkındaysan.
Okay, clear.
Herkes lastiklerini bir yandan koruyor, E R S'sini koruyor ve son turlara saklıyor. Çünkü altı tur kaldı. E, bu turu da sayarsak, bu turu saymazsak. E, o yüzden aslında baktığımda Ulaş bir anda en dezavantajlı konumda gibi. Çünkü Hakan'ın E R S'si yüzde yetmişlere kadar çıkmış. E, Umut'un ki de görebiliyorsak yüzde elli civarında. Ulaş'ın neredeyse hiç kalmamış.
Red Bull Ring'de Ulaş Özyıldırım'ın liderliğiyle devam ediyoruz ama cezalar hakikaten her şeyi değiştirebilir.
Let's use overtake and burn some of this energy.
Alpha Tauri Honda ile beraber önde görüyoruz kendisini. Hakan Ottaş Red Bull'la kardeş takımla beraber ikinci sırada. Umut Kocayiğit üçüncü, Anıl Tüken dördüncü, bir nokta üç saniye kaldı.
Ulaş'tan
Bu arada Hakan şu anda ilk sıraya çıkmış vaziyette. Hakan Ottaş Red Bull'la beraber geldi ve geçti Ulaş'ı. Son dört tur içerisindeyken böyle görüntü ısmarlamak da çok keyifli gerçekten.
sakladığı. <laughs>
Hakan Ottaş önde. Red Bull'la beraber ilk sırada liderliğini korumaya çalışıyor. Anıl Tüken ikinci kez pite geldi. Yumuşak lastik avantajı var.
Yağmur başladı bir yandan da bu arada ilginç bir şekilde son tura geliyoruz.
Birkaç damla gördük, evet. Son tur, burası kritik. Çok iyi çıktı Anıl start düzlüğüne.
This is your final lap, final lap of the race.
Hakan'ın yanında dışarıdan geliyor Anıl ve liderliği almak üzere. Evet, Anıl Tüken liderliğe yükseliyor. Son tura girerken liderliğe yükseliyor. İkinci pitten sonra aynı Cem'in tahmin ettiği gibi müthiş geldi gerçekten de.
Sold. The time last lap was a one minute seven point seven.
yedi saniye farklı öndekinin ardında beşinci sıradaydı.
You're down eight tenths a lap. They have a time penalty of three point zero.
Ama son tura girerken liderliği almayı başardı Anıl Tüken.
Three seconds will be added to their time at the end of the race. Less than a second separate you. They're on old softs. Their tyres are ten laps old. The time last lap was a one seven point seven. You're down eight tenths a lap. They have a time penalty of three point zero. Three seconds will be added to their time at the end of the race. Yellow flag.